Merhaba, bugün e, size tabletimi tanıtıyorum. Tabletimi açalım. Şöyle açıyoruz. Tabletim daha bir senelik. Ben şimdi dokuz yaşındayım. Babam bana dokuz yaşında aldı bu tableti. Şöyle tablet kalemim daha e, bugün kargodan geldi. Hemen ucunu aç. Böyle bir şey. Şimdi e, tableti ters tutuyormuş. Evet. Şimdi tabletimi açalım. Böyle bir şey. Ben şifremi girip geliyorum. Evet, bunu izliyordum YouTube'dan. Tabletim böyle. Böyle oyunlarım var. Snapchat'im, Zepeto. Ah, girdik yanlışlıkla. Şöyle çıkalım. Şöyle tanıtayım. Ee, Zepeto var, temalar var, Netflix var, Microsoft var, Brawl Stars var. Var da var. Şimdi şuraya şöyle. Burada ayarlarım falan var. Ee, tabletin kendi indirdiği oyunlar var. Sonra burada da yine orada Pinterest yoktu. Pinterest burada duruyor. Sonra e, YouTube'um böyle. Fotoğraflarımı gösteremeyeceğim. O konuya girmeyelim bile. İstiyorsanız şimdi Play Store'a girelim. Ee, Google Play'de bulunduğunuz yere göre öneriler göstermek ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Netflix var. Şimdi böyle aradığım şeyler var. Neyse. Ee, tabletim bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Tabletimin şarjını gösterebilirim. Şu anda seksen görüyorsunuz ki. Kalemimi hemen kapatalım. Tabletimi de sizi öpüyorum. Görüşürüz.